Bir teknoloji editörü olarak yıllardır severek kullandığım bir ürün var arkadaşlar. Xiaomi'nin akıllı bileklikleri. Bildiğiniz gibi daha öncesinden Mi takısı vardı. Mi Band yedi, sekiz ve şu anda bileğimde Xiaomi Smart Band dokuz var. Bu akıllı bilekliğin fiyatı uygun ve özellikleri gerçekten sizleri tatmin edecek düzeyde. Türkiye'de çok fazla videosunu çekeni görmedim ve bu akıllı bilekliği sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Fiyatı bin iki yüz elli dokuz Türk Lirası ve çok farklı kayış seçenekleriyle birlikte geliyor. Sözü daha fazla uzatmadan güzel bir müzik eşliğinde Smart Band dokuzu görelim. Daha sonrasında buradayız. Xiaomi'nin akıllı bileklik yani giyilebilir kategoride üretmiş olduğu bu ürünler milyonlarca insan tarafından kullanılıyor ve şu görmüş olduğunuz bileklik kayış olmadan sadece on beş nokta sekiz gram ağırlığında. Ben Xiaomi'nin bu bilekliklerini seviyorum çünkü gece uyuduğum esnada uyku kalitemi ölçmek isterim. Stresimi, kandaki oksijen değeri gibi sensörleri kullanarak aslında sağlığımı takip etmek isterim. Şimdi günümüzdeki akıllı saatlere baktığımız zaman epey bir büyük, kalınlar ve ağırlar arkadaşlar. Bununla birlikte uyumak epey bir güç oluyor. Ancak Xiaomi'nin Smart Band serisinde uyumak gerçekten çok keyifli çünkü çok hafif bir bileklik. Ayrıca elli metreye kadar da suya karşı dayanabiliyor. Bununla duşa girin, denize girin, havuza girin, hiçbir şey olmuyor. Yıllardır deneyip test ettiğim ve sizlere şeffaf bir şekilde önerebileceğim bir ürün. Hani dedim ya, farklı kayış seçenekleri mevcut. Xiaomi aslında Smart Band dokuz ile birlikte modaya bir tık daha yaklaşmış durumda. Neden? Çünkü bu akıllı saatin farklı renk seçenekleri var. Kayışları deri, T P U veya zincir şeklinde kayışlara ulaşabiliyorsunuz. Xiaomi'nin internet sitesine girdiğiniz zaman hem indirimli bir şekilde bu akıllı bilekliği satın alabiliyorsunuz hem de kayış modellerini görebiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam zincir kayış arkadaşlar altı yüz elli dokuz liralık bir fiyata sahip ve şu anda görmüş olduğunuz gibi benim bileğimde gümüş bir renk bulunuyor. Bu arada bu video Xiaomi sponsorluğunda değil, tamamen tarafsız şeffaf bir şekilde çektiğimiz ve ürünü Tekno Mehmet'ten tedarik ettiğim bir video arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekno Mehmet'te de çok farklı Türkiye'de satılmayan cihazlar var. Gerekli link açıklama kısmında mevcut. Şimdi biraz tasarım kısmına değinelim. Görmüş olduğunuz bu akıllı bileklik bir önceki Smart Band modellerine göre oldukça benzer bir yapıya sahip ve baktığınız zaman aslında Smart Band sekizi getirin, yediyi getirin çok fazla bir fark göremezsiniz. Ancak buradaki gümüş malzeme ve kasada kullanılan alüminyum alaşım diğer modellere göre kendisini ayırt edebiliyor. Peki sensörler kısmına gelecek olursak stres izleme, kandaki oksijen değeri, döngü takibi, ivme ölçer, jiroskop, optik kalp atışı sensörü ve ortam ışığı sensörüne sahip. Ayrıca içerisinde Bluetooth beş nokta dört var. Smart Band dokuz çok daha parlak bir ekrana sahip. Mesela bir önceki nesilde parlaklık altı yüz nitti ancak şu anda bin iki yüz nite kadar ulaşabiliyor. Güneşli bir havada test ettim. Ekranı çok canlı bir şekilde görebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz ekran AMOLED ve her zaman açık ekran özelliğinde kullanabiliyorsunuz. Kalınlık ise burada on nokta doksan beş milim yani on bir milim diyebiliriz arkadaşlar. Çok fazla kalın bir akıllı bileklik olmadığını belirteyim. Ayrıca ekranda otomatik parlaklık ayarlama özelliği de mevcut. Bununla birlikte kalp atış hızı sensörü gibi sağlığımızı ölçen aktiviteler bir önceki nesle göre yüzde on altı boyutunda artmış durumda arkadaşlar. Yani içerisinde bulunan sensörler artık çok daha efektif bir şekilde çalışabiliyor. Şarj süresi beni en çok mutlu eden detaylardan biri oldu. Çünkü Smart Band dokuz tam yirmi bir güne kadar bir pil ömrü sunuyor arkadaşlar. Peki şarjım bitti. Ne kadar sürede şarj edebilirim derseniz bir saatte full şarja ulaşabiliyor. Kutusundan manyetik bir adaptör çıkıyor. iki pinli ve kutudan bir adet de garanti belgesi çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kutuyla gelmedi çünkü yurt dışından temin ettik bu cihazı ve Çin sürümünün şu anda elimde olduğunu belirtmek istiyorum. Ama globalle arasında hiçbir fark olmadığını da belirtmek istiyorum. Ha derseniz ki Çin sürümünü satın aldım. Kurulum basit mi? Çin sürümünde kurulum biraz sıkıntılı. Bu kısmı eğer Çin'den satın aldıysanız, yani yurt dışından satın aldıysanız izleyin. İzlemediyseniz ileri sarabilirsiniz. Diyelim ki yurt dışından satın aldınız. Arkadaşlar uygulamayı kurmanız için Mi Fitness uygulamasını Xiaomi'nin kendi internet sitesinde indiriyorsunuz A P K olarak. Ayrıca bölgeyi Mi Fitness uygulamasından Çin yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında uygulama akıllı bilekliği görüyor. Akıllı bilekliğin ekranına baktığımız zaman bir nokta altmış iki inçlik AMOLED bir ekranı görebiliyoruz arkadaşlar. Bununla birlikte yüz elliden fazla spor modunu destekliyor. Akıllı bileklikteki batarya süresi bir önceki nesilde yüz doksan miliamperdi ve şu anda iki yüz otuz üç miliampere çıkmış durumda. Samet biraz ekranı anlatır mısın derseniz arkadaşlar altmış hertzlik bir ekran bu bileklik için gayet yeterli. Zaten Always on Display özelliği de var. Ne yapmak istiyorsunuz? Diyelim ki bir bildirim geldi. Bunları görüntüleyebiliyorsunuz. Bazı emojiler çıkmıyor bu arada, bilginiz olsun. Yani Gmail'den az önce bir mail geldi. Bana sadece Xiaomi'nin kendi kullanmış olduğu emoji ile o maili gösterdi. Tabii ki de mailin içeriklerini okuyorsunuz. Her şeyi görüntüleyebiliyorsunuz. Ancak o dediğim gibi uygulama simgesi olur ya, bazı uygulamaları desteklemiyor. Bilginiz olsun. Bununla birlikte telefonumu bul gibi özellikler var. Kamerayı uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Kadranları değiştirebiliyorsunuz. Çok farklı kadranlar var. Mesela şu anda üstünde kremsi gri bir elbise var. Hemen basılı tutuyorum ana ekrana. Aşağıya doğru kaydırıyorum ve buradaki krem rengi temayı aslında çok rahat bir şekilde seçebiliyorum. Yine telefon üzerinden de siz bunları yönetebiliyorsunuz. Az sonra bir ekran kaydı başlatacağım, göstereceğim ve telefon üzerinden farklı koşu idmanları yapabiliyorsunuz. Bu akıllı saatin en önemli özelliklerinden bir tanesi de ayakkabı bağcığınıza takabiliyorsunuz. Yani çok fazla koşu antrenmanı yapıyorsanız daha iyi bir sonuç almanız için verilerinizin daha doğru saklanması adına bunu ayakkabı bağcığınıza taktıktan sonra koşu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Lansmanda buna epey bir değinmişlerdi. Ekranı yukarıdan aşağıya doğru indirdiğiniz zaman geçmiş bildirimleri görüntülüyorsunuz. Aşağıdan yukarıya doğru çektiğiniz zaman burada aslında koşu aktivitelerini sizleri karşılıyor. Kadın sağlığı gibi, kalp atış hızı gibi, kandaki oksijen değeri, uyku veya stres gibi verileri görüntüleyebiliyorsunuz. Hava durumuna buradan bakabiliyorsunuz. Yani aşağıdan yukarıya doğru çekerseniz arkadaşlar uygulamaları görüntüleyebiliyorsunuz. Bununla birlikte elimde tutmuş olduğum bu akıllı bileklikte N F C özelliği de var. N F C olmayan model de var. Peki N F C ile neler yapabilirsiniz? Mesela şu anda Çin sürümü olduğu için Alibaba gibi bir uygulamayı ben N F C üzerinden kontrol edebiliyorum. Yani bir ödeme yapacağım zaman çat diye buradan halledebilirim mesela. Ama şu anda Türkiye'de aktif kullanıldığını söyleyemem. Soldan sağa çektiğimiz zaman burada ayarlar kısmını görüyorsunuz. Mesela telefonun bul özelliğini çalıştırdığım zaman bakalım. Evet, şu anda Görmüş olduğunuz gibi telefonum bayağı bir çalmaya başladı. Devam ettiğimiz zaman ayarlar kısmına birazcık değinmek istiyorum sizlerle birlikte. Burada ekran parlaklığını, titreşimi ayarlayabiliyorsunuz, bildirimleri yönetebiliyorsunuz veya akıllı bilekliğinize bir pin ekleyebiliyorsunuz. En önemli değişikliklerden bir tanesi de tamam, Smart Band serisi gerçekten hafif bir bileklik. Ancak önceki modellerde görmüş olduğum bir sorun vardı. Titreşimler azdı. Yani çok fazla ben hissedemiyordum titreşimleri. Ancak buradaki titreşim motoru da değişti. Zaten bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama sezgisel bir şey bu arkadaşlar. Titreşimler sizleri epey bir mutlu ediyor diyebilirim. Mutlu etmekten kastım şu: bir bildirim geldiği zaman çat diye diyorsunuz ki ha, bildirim geldi. Ama önceki modellerde bunu tam olarak sezgisel bir şekilde anlayamıyordunuz. Titreşim motoru da değişti. Şimdi ekran kaydımı başlattım ki uygulama üzerinden eğer ilk defa bir Smart Band serisi alıyorsanız neler yapabileceğinizi sizlere anlatacağım. Uygulamaya girmiş olduğunuz gibi sizleri direkt olarak akıllı saatiniz karşılıyor arkadaşlar. Buradan sync yani senkron özelliği de var. Buna tıkladığınız zaman bilgileriniz anında senkron olabiliyor ama zaten otomatik senkron özelliği de mevcut arkadaşlar. Şu anda İngilizce menüler ama ben sizlere çevireceğim, hiç merak etmeyin. Bakın burada kalp atış sensörü. Bununla ilgili ayarlar yapabiliyorsunuz. Sol bileğimde, sağ bileğimde, işte şu kadar saniye tut vesaire gibi. Uyku verilerinizi buradan yönetebiliyorsunuz. Mesela şöyle derin bir uyku için bu özelliği açmamız gerekiyor. Stres verilerinizi yine buradan yönetebiliyorsunuz. Tüm gün boyunca stresimi izlesin mi? Bunu açtıktan sonra tüm gün buradaki monitör sizleri takip edebiliyor. Buradan widget'ları ayarlayabiliyorsunuz. Uygulamalarınızın yerini değiştirebiliyorsunuz. Aşağıya doğru indirdiğimiz zaman set password yani akıllı bilekliğinize bir pin atayabiliyorsunuz. Aslında buradan yaptığınız işlemleri buradan da yapabiliyorsunuz ama burada çok güzel bir özellik var. Sizin aslında bir koçunuz oluyor, antrenörünüz oluyor. Mesela workout kısmına geldim, dedim ki ben bir yürüyüş yapacağım. İşte buradan yürüyüşümü başlatabiliyorum. üç, iki, bir sayıyor. Buradan verilerimi kontrol edebiliyorum. Ayrıca buradan bir map yani harita üzerinden de nerede olduğunuzu görüntüleyebiliyorsunuz. Şu an internet biraz yavaş olduğu için mesela sağa sola şöyle yapayım. Yürüyormuş gibi. Şu an anlamadı mesela. Anlamadı değil, aslında yürüyüş yaptığımı şöyle şöyle yaptığım zaman fake olduğunu algılıyor mesela. Tam yürüyüş yapsam burada çıkıyor arkadaşlar. Bunu durdurmanız için şu şekilde basılı tutuyorsunuz, bitir diyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Ve sizlere şunu öğretiyor. Diyor ki bu pozisyonu, bu hareketi bu şekilde yapman gerekiyor. Mesela yürümeye geliyorum. Bakın alt tarafta diyor ki şu hareketleri yaparsan ısınabilirsin vesaire. Bu hareketleri yapabiliyorsunuz alt kısımda görmüş olduğunuz gibi. Peki başka neler yapabilirsiniz? Günlük koşunuzu kayıt altına alabilirsiniz. Burada ne kadar kalori yaktığınızı görebilirsiniz. Yani günlük hayatta sizin sağlığınızı takip eden bir akıllı bileklik. Ancak eleştirim şudur ki arkadaşlar, bu akıllı bilekliğin artık bir arama özelliğine kavuşuyor olması gerekiyor. Yani yıllardır beklediğimiz bir özellik. Bakalım belki onuncu seride gelir arkadaşlar. Anlatmadığım bir özellik var mı? Yok diye düşünüyorum. Aklınıza takılan bir soru işareti varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Bir arama geldiği zaman tabii ki de reddedebiliyorsunuz. Ancak bunu cevaplayamıyorsunuz. Yani sesli bir şekilde konuşamıyorsunuz arkadaşlar. Bununla birlikte geldik videonun sonuna. Xiaomi Smart Band dokuz gerçekten uygun fiyatlı, bir önceki nesline göre avantajlarıyla farklılaşan ve günlük kullanım için en ideal akıllı bilekliklerden bir tanesi. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Bunu lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kıyaslama videosu da gelecek. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.